TÜYAK Yangın Sempozyumu ve Fuarı'ndan devam ediyoruz. Çok merak ettiğimiz Ayvaz firmasından sonunda aklı selim değerli bir yöneticisine ulaştık. Yusuf Bey, hem yangın konusundaki burada gördüğümüz ürünlerle ilgili bilgi alacağız. Hem de ülkenin en büyük yangın firmalarından bir tanesi, üretici firmalarından bir tanesinin binlerce insana da iş veren, ekmek kazanmasına vesile olan firmanın neler yaptığını kendisinden öğreneceğiz. Yusuf Bey merhaba. Şöyle bir kendini arkadaşlarımıza bir tanıt, oradan girelim.
Merhabalar. Ee, ismim Yusuf Koç. Ee, Ayvaz'da Yangın Bölümü Ürün Müdürlüğü yapıyorum. Yaklaşık beş yıldır Ayvaz'da çalışıyorum. Sektörde de yaklaşık sekiz yıllık bir geçmişim var. Ee, bu sektöre girdiğim günden beri hiç ayrılmadan yangın sektörüne devam ediyoruz. Herhalde yıllarca da devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Maşallah. Meslek ne abi?
Makine mühendisiyim kendim.
Bu mühendisler ömrümüzü yedi. Sayın müdürüm.
Öyle mi?
<laughs> Abi şimdi Ayvaz ne üretiyor? Yani senin bölümünden, yangın grubunda ne üretiyor?
Şimdi ee, Ayvaz'ın birçok disiplini var. Bunların en büyüklerinden bir tanesi de yangın grubu. Yangın grubunda sulu söndürme sistemi ekipmanlarından gazlı söndürme sistemi ekipmanlarına, e, köpüklü söndürme kısmına ya da yangın algılama kısmına kadar birçok ürün bulunduruyor portföyünde. Tabii bunların bazılarını kendi üretimi yapıyor. Bazılarında da global markaların, onaylı markaların distribütörlüğü şeklinde ilerliyor.
Hmm.
Ama Ayvaz Yangın'da bugün e, komple bir endüstriyel tesisin ya da bir binanın e, söndürme ve algılama ile ilgili her ihtiyacına cevap verebilecek pozisyonda. Aynı zamanda e, bakım, e, saha süpervizyon hizmetleri gibi ya da işte
Yani süpervizyon dediğin uygulamada da mı varsınız?
E şöyle, aslında şöyle, yok şöyle şu şekilde oluyor.
Ekipleriniz mi var?
Ee, bizim uygulamacı firmalar müşterimiz olduğu için özel spesifik sistemlerde sistemi yaparlarken projeye uygun işte montajların, evet aslında onlara yardımcı oluyoruz.
Danışmanlığını yapıyorsunuz.
Sahada doğru uygulamalar yapılmış mı? Hesaplara uygun şekilde ilerlenmiş mi? Projelerin ya da işte tesisatların, montajların kontrolü ya da devreye almasında bir takım destekler sağlıyoruz. Veya atıyorum yapılmış en büyük sıkıntılardan bir tanesi de sistemler yapıldıktan sonra unutuluyor ve bakımları yapılmıyor. Mesela bu noktada bakım desteği de sağlıyoruz.
Siz bu kadar emek ve masrafı ne için yapıyorsunuz Sayın Müdürüm? Kime ulaşmak için?
Ee, tabii ki, tabii ki şöyle bir şey var. Biz insanlara konfor sunmaya çalışıyoruz. Ee, yangın da bunlardan, bu konforu sağlayan sistemlerden en önemlilerinden bir tanesi. Ama çok da farkına varılmayan bir sistem. Neden çok da farkına varılmayan bir sistem? Şimdi bir klimayı açıyorsunuz, soğuk havayı ya da sıcak havayı alıyorsunuz, anında hissediyorsunuz, oh mis diyorsunuz, konforun tadına varıyorsunuz.
Hmm.
Aslında yangın korunum sistemleri size o konforu sürekli alabilmenizi sağlıyor, sizi koruyor.
Aslında hayat garantisi.
Tabii hayat garantisi, mal ve can güvenliğinizi sağlıyor aslında.
Değil mi? Nerede bunlar? Tavanlarda, en gizli yerlerde.
Görünmeyen, gizli, arka planda kalan, arka plandaki kahramanlar bunlar.
Değil mi?
Biz de bu kahramanların işte e, tasarımını yapan, pazarlamasını yapan insanlarız.
Evet. Şimdi arkadaşımız şöyle müdürüm bir müsaade edersek sistemi bir çeksin.
Evet.
Şimdi pardon. Şimdi gördüğümüz bu sistem Kazan dairelerinde e, en ücra köşelerde görülmeyen sistemler, kazanlara, e, yangın pompalarına takılan ne kadar şatafatlı gözüküyor değil mi? Bunu uygulayan ustalarım, satan zaten değerli sektör temsilcilerimizi gördünüz. Bir de uygulayan değerli usta ve mühendislerimiz var zor şartlarda, o şantiyelerin pasında, kirinde uyguladığımız sistemler bunlar. E, o yüzden meslek erbabının meslek geleceği adına e, desteklerini firmalarını bekliyoruz. Sayın Müdürüm, kaliteli ekipler topluluğu oluşturmamıza yardımcı olun.
Kesinlikle.
Bu uygulamaları o insanlarla yapalım, mühendis ustalarımızla. Çünkü iş potansiyelleriniz de var. Evet. Evet. E, röportajımızı burada çok uzatmayalım.
Teşekkür ederim.
Takipçilerimiz böyle uzun şeyleri sevmiyor. Arkadaşlar her nerede yaşıyor ve yaşatıyorsanız Allah'a emanet olun diyoruz. Nereden diyoruz? TÜYAK'tan, Ayvaz Yangın Grubu standından değerli müdürümüz Yusuf Bey ile ve çalışma arkadaşlar hepinize selamlarımızı iletiyoruz. Var olun.